Peki bu hafta ne yapacağız? Böyle genel bir giriş yaptıktan sonra dersimize bu hafta proje hazırlanırken, yani kafamdaki fikir tamam, projelendirilebilir kararını aldım. Proje fişini yazmaya başlayacağım, değil mi? Bir metin ortaya koymam lazım. O metni acaba en düzgün, en kurallı ve amaca müteallik olarak en hazır şekilde nasıl hayata geçirebilirim? Metin olarak. Dolayısıyla proje hazırlarken, projeyi kaleme alırken dikkat etmem gereken bir takım başlıklar var, bir takım temel hususlar var. Bakın onları sizin için özetledim. Kategorize ettim. Ve küçük açıklamalar yaptım. Tek bir slaytta bunları topladım. Şimdi bakalım onlara neler varmış. Bir, tanımlama. Bir kere amacımı, kapsamımı, projeyle elde edeceğim ya da yaratacağım yararları net şekilde tanımlamam gerekiyor. Tamam mı? Çok dolaylı tanımlamayacağım. Doğrudan bunları net bir şekilde ortaya koymam gerekiyor. Birincisi bu. İki, dil. Dil çok önemli. Neden önemli? Neden önemli? Şunun için önemli. Sizin hazırlayacağınız projeler bazen Türkçe yazarsınız, bazen başka bir yabancı dilde, İngilizce genelde yazılır, İngilizce yazarsınız. Artı yazmış olduğunuz bu projeler bir, çok farklı milletlerden, çok farklı kültürlerden, çok farklı sosyal toplumsal yapılardan gelen, gelecek olan bir takım değerlendiriciler tarafından skorlanır, puanlanır, değerlendirilir yani. Dolayısıyla dilinizin, kullanmış olduğunuz dilin evrensel, net, açık, sarih olması gerekiyor. Dolayısıyla anlaşılır olmanız lazım. Uzun cümlelerden kaçınmanız gerekiyor. Çok uzun paragraflar, çok uzun cümleler kurmayacaksınız. Ağdalı bir dil kullanmayacaksınız. Az önce ne dedim? Şunu söyledim. Projeyi sunmuş olduğunuz kurumlar, kişiler, bir takım organizasyonlar, kurumsal yapılar, projenizi değerlendirecek olan değerlendiriciler, bunlar genelde uzmanlar. Projenizi alacak ve okuyacak ve projenizin kabul edilip edilmemesine karar verecek taraflar bunlar. Dolayısıyla anlaşılır olmanız, Net olmanız, ağdalı diller kullanmamanız, sadece sizin anlayacağınız tabirlerden, kavramlardan kaçınmanız, daha evrensel, daha genel geçer bir takım ifadelerle derdinizi, meramınızı anlatmanız icap eder, gerekir. Tamam mı? Dolayısıyla bu dil meselesi önemli. Ona dikkat edeceksiniz. 3. Görsellik. Ne alaka hocam? Görsellikten kastın ne? Şimdi bir proje fişinde ilerleyen haftalarda gireceğiz. Sorun analizleri, strateji analizleri, mevcut durum analizleri yapıyoruz. Tamam mı? Amaç ve hedef analizlerimiz oluyor. Paydaş analizlerimiz oluyor. Konuyu anlatmaya çalışıyoruz. Problemi ortaya koymaya çalışıyoruz. Paydaşların görüşlerini yansıtmaya çalışıyoruz. Yapacaklarımızı anlatmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken bir takım grafiklerden, bir takım tablolardan, bir takım şedüllerden, şemalardan yararlanıyoruz. Bunu niye yapıyorsun hocam? Bunu şunun için yapıyorum. Sayfalarca anlatacağın, 5 sayfada, 10 sayfada anlatacağın problem, anlatacağın sorun, anlatacağın bir sistem, anlatacağın bir amaç cümlesi, hedef cümlesi, faaliyetler dizisini belki bir grafikle, belki bir küçük tabloyla, bir şemayla anlatabilirsin. Dolayısıyla karşı taraf açısından konunun anlaşılır kılınması için görselleştirme yapacaksın. Yani görsel araçlardan azami düzeyde yararlanacaksın arkadaş. Dolayısıyla kısa tablolar ve grafiklerle problemi, sorunu, amaçlarımı ya da hedeflerimi ya da paydaş beklentilerimi, konuyla ilgili yapmış olduğum bir takım anket çalışmalarını özetleyebilirim. Bunu yaparsan, bunu yapabilirsen projende, proje fişinde karşı taraf açısından, yani senin projeni değerlendirecek olan taraflar açısından, yani senin projeni skorlayacak olan değerlendiriciler açısından 1-0, 2-0 öne geçersin. Tamam mı? Dolayısıyla kısa tablolar ve grafiklerle özetleyeceksin ve çarpıcı hale getireceksin problemi, sorunu. Buna biz görsellik diyoruz. 4. Nicellik. Bak, nitelik demiyorum, nicelik. Sayısal rakamlarla ifade edeceksin. Neyi hocam? Hedeflerini, göstergelerini, performans indikatörlerini, sonuçlarını mümkün olduğunca nicel olarak, nitel olarak değil, nicel olarak ortaya koyacaksın. Yani ben 65 yaş üstü vatandaşların sosyalleşebilecekleri alanların metrekaresini 3 kat artırdım dersin. Metrekaresini 1000 metrekareden 3000 metrekareye çıkarttım dersin. Ya da sosyalleşebilecekleri kapalı mekan alanının değerini, büyüklüğünü 3 kat artırdım dersin. Bak ne yapıyorum? 3 kat, 2 kat, 1000 metrekareden 3000 metrekare, 1000, 3000 metrekare ne yapıyorum? Nicel bir takım unsurlarla ne yapıyorum? Anlatmaya çalışıyorum. Bunu niye yapıyorum? Bunu şunun için yapıyorum. Projenin başarısını ortaya koyabilmen için, projenin başarılı olup olmadığını ölçebilmek için ve karşılaştırma yapabilmek için rakamları kullanacaksın arkadaş.